Introducing your champion.
Don't bring a pistol to an artillery fight.
Oha ya. Serdar Bey, sana güveniyorum.
Tamamdır. Sıkıntı yok. Arkaya bakalım.
Nereye?
Kaç kişi atlıyor.
Dağıttı. Ha, boşaldılar.
Let's land here.
Şuraya atlayalım.
Tamam.
Here we go. Ready up.
Ben de adam seçme gözükmemişti. Duyamıyorum şu an zaten.
Arkaya bakar mısınız? Gelen var mı?
Bakıyorum. Sağ tarafı 3 kişi iniyor. Bize gelen yok.
Evet. Geldim. Duyuyor musunuz?
Bize gelen yok.
Ses 1 2.
Evet.
Okey.
First blood. FMGs always go first. Tango spotted. Danger close.
Burada
Body shield here. Level 1.
iş.
Round one. Beginning ring countdown. Already inside.
Burada 6 sniper var.
Optics here. Sniper.
Ha, ben oynamam ya.
Oh.
Serdar Bey çok açsınız ya. Her yere girmişsiniz ya.
Ben değil valla. Ben daha girmedim.
Nasıl girmedim Serdar Bey yani. Her kapı açık, senin arkandan geldiğim sürece.
Abi bana Peacekeeper lazım. Burada bulan olursa.
Peacekeeper.
Shotgun bolt here.
Aynen.
Body shield here.
Level 3.
Olur da denk gelirse.
Ah, sevdiğim silah. Peacekeeper'ı buraya bıraktım.
İşaretlesin acaba o?
Eva 8 here.
O değil la. O Eva değil mi?
D7 Scout here.
Neydi lan bu? Ha, eyvah eyvah. Evet, eyvah. Pardon.
Eva değil bana lazım olan. Peacekeeper.
Ben de Peacekeeper. Bende mi? Aa, benim üzerimdeymiş o.
Flatline here.
Yo. Ha, shotgun o değil mi?
Aha.
Tamam. O bende.
Silahları işaretliyorum. Yanıma gelebilirsiniz.
Burada 2 level çanta var.
Devotion here.
Level 2.
Cancel that.
Burada scope var.
Optics here. Close range.
Going to phase.
Oyundan attı deme sakın bana.
Kim attı ya?
Ha tamam. Atıyormuş gibi oldu da.
Atmasın, atamasın. Dırırırırırırı.
Helmet here. Level 1. Body shield here. Level 1.
Flatline here.
Bloodline çıktı. Her şey çıktı. Peacekeeper'ım yok. 2 level çanta var.
Bana ben de işaretliyorum neler olduğunu.
Ultimate accelerant here. Attention.
Size geliyorum efendim.
Kill leader.
Hoş geldiniz o zaman efendim şimdiden.
Spitfire here.
Geliyorum, geliyorum.
Cancel that.
Abi buraya iki tane ulti bıraktım.
R99 here.
Ben de şunu bırakayım, şunu bırakayım, şunu bırakayım, şunu bırakayım.
Al onları.
Attention.
Buyurun.
Al onlar.
There is a new kill leader.
New kill leader. Call him if you spot him.
Bana heavy Spitfire'ın mermisi lazım.
Bak Prowler. Spitfire'ın mermisi bende var. Ben de Spitfire kullanıyorum ama. Öyle bir durumla karşı karşıyayız şu an.
Tamam.
Aha, Peacekeeper'ı buldum.
Tamam, oldu.
Aha buldum. Kan sana kaç mermi lazım Hacı Baba?
35'e 60'ım ben şu an.
Tamam, buraya 20 tane saldım. Pardon, 40 tane salıyorum şu an. 60 tane bıraktım total yere, okey. Ha, bir tane daha Peacekeeper varmış burada. Nice. Bana şu an ne lazım? Burada Wingman kullanacak var mı aranızda?
Extended light magazine here. Level 1.
Yok.
Tamam, şunu alabilirsiniz diyecektim Wingman kullanacaksanız. Evet, Skull Town'u yedik galiba. Değil mi? Şu arka tarafta şurası var ya. Oraya bir bakalım. Acaba şey çıkacak mı?
Ne taraf işaret?
Orada işaretledim zaten.
Ha gidiyorsun. Aa, adam tek başına gidiyor lan. Ben taba basıyorum biliyor musun? PUBG'den alışkanlık.
Aynen ya. PUBG'den neler neler alıştık artık. Ben bu oyunda da bug'ların çok olduğunu düşünerek oynuyorum. Ama sıkıntı. Bana Peacekeeper'ın hop-up'ı lazım. Bilginiz olsun. Bulursanız.
Tabii ben öyle bir şey görürsem öyle bir at.
Champion out.
Tamam. Hala bulamadım. Wingman parça. Burada Heavy Mag var yavru. Al. 2 level armor var.
Aa, ilk level 2'yi aldım.
Tamam. Ne oluyor?
Ne oldu?
Gördüm, adam gördüm.
Adam var. Öldü o.
Aramıza girmiş lan.
Arkamda.
Abi.
Lanet olsun ya.
You and me now. Pony up.
Ben öldüm.
Dur seni kurtarmaya çalışıyor. Adamlar buraya gelecek. Boşluk benimle oyna.
Adamlar yanımda, ikisi de yanımda.
Tamam. Gel. Nerede?
Bir tane daha yattı bu. Boşluk.
Gördüm. Binanın içinde.
Ölme boşluk. Nerede o?
Reloading.
İçeride arkada.
Picked up our squad mate's banner.
Yakın sana.
Helal boşluk.
Tamam.
Reloading.
Ay, nereden kaldıracağız bizim adamı?
I just dusted an entire unit.
Bizimkinin kutunu alalım hemen.
Hell yeah.
Yakınınızda, yakınınızda yeşil var. Yeşil nokta var.
Tamam.
Bir dakika.
Gördüm gördüm. Gidiyorum ben.
Ben şu medium'i doldurayım. Tamam sen aldın mı kartını bizimkinin?
Aldım. Aldım tabii.
Tamam aldıysan okey.
Give me a sec. Recharging shields.
Burada zaten tonlarca loot var hacı baba.
Benim loot'a dokunmayın yeter.
Yok, senin loot'a hiç dokunmadık ya.
Senin sadece kartını aldım ben.
Tamam.
Giving my shields a recharge.
Birisi kullandı onu. Hayda.
Hayda sen ciddi misin?
Evet. Adam iniyor şu an.
O zaman bekle bekle.
Onu direkt şey yapamayacaklar.
Orada karşında adam. Karşında.
Onu kullanamayacaksın yalnız. Biliyorsun değil mi?
Reloading.
İki kişi burada.
Geri gelsene boşluk. Geri gel, ölürsen sıkıntı.
Ay, dağılmayalım.
Dalma şu an. Ben canımı daha dolduramadım.
Reloading.
Artı şöyle bir sıkıntımız var. Oradan kaldıramayacağız zaten bizimkini. Riske atmayalım bence.
Smoke that.
Gel benimle.
Geliyorum abi.
Ben hatta gidip kaldıracağım bizimkini uzaktan. Sen burada bir yerde kal. İstersen loot yap, sen bilirsin.
Kart bende.
Tamam, yok sen aldın diye ben de kaldırabiliyorum.
Tamam. Geliyorum sen.
Ben gideceğim. Hı hı. Direkt buraya döneriz. Riske atmayalım.
Geliyor, arkandan geliyor.
Duydum duydum.
Spotted.
Oh!
Boşluk fightlama abi.
Double timing it.
Kaç kaç kaç. Kaçabilir. Kaya kaya kaç abi.
Head in the chimney. New kill leader.
Kay aşağı
Calling if you spot
Kaya kaya kaç.
kadar kay.
him.
Aynen kaya kaya kaçacağım. Hiç riske atma. Sıfır risk. Devam edelim.
Ben can doldurmak zorundayım ama.
Tamam kaç bir yerde saklan da olur. Problem değil. Ben bizimkini kaldıracağım şimdi de.
Taking a med kit. 1 sec. Give my shields a recharge.
Böyle dostum adın ne? Bizimkini falan diyorum ama. <laughs> İdare et.
Serdar.
Adamın Serdar. Serdar.
Serdar.
Serdar.
Kusura bakma biraz isim falan unutuyorum ben.
Tamam, sıkıntı yok.
Give me a sec. Recharging shields.
Sniper stock var. Level 3 armor var burada. Buraya hemen gel istersen, atla yanıma.
This time will be different.
Sonra senin loot'a dönelim. Sen loot'unu yapabil.
Bana biraz zor döneceğiz de.
Bak burada 3 level kask da var. Sen hemen oradan al bunu. 3, pardon, armormuş bu da. Silah falan var burada idareten.
Bende heavy mermisi bitti bu arada.
Eliminated.
Ben atacağım sana 40 tane daha.
Aldın mı?
Champion made a poor choice.
Bekle, atıyorum, boşluk gel.
Dur bir dakika, şurada full.
Mermi atayım.
Heh.
Boşluk şunu al.
Attım bak, 80 tane
Yanıma
Body
attım buraya.
gel, şu zırhı al.
shield here. Level 3.
80 tane attım oraya.
Ne alacağım ben?
Zırh var şurada.
3 level zırh var bak.
Mor var.
İlerleyeceğiz acık birazdan.
Kill leader eliminated.
Sen istersen loot'una dönebilirsin hacı.
Biraz zor. Biraz zor oraya.
Beraber döneriz.
Beraber beraber.
Kill leader.
New kill leader. Watch your six.
Gidiyorum bakalım.
Burada Wingman var diyecektim, değilmiş. Sakin. Geliyorum ben de seninle.
Dur.
Beraber gidelim Serdar.
Serdar, burada silah var.
Ben
Triple take here.
Var elinde bir silah var da.
burada da var silahlar falan.
Let's reposition here.
Oğlum, triple take falan var da.
Size doğru geliyorum.
Ya ben sana doğru geliyorum direkt. Öyle düşün.
Yo, ben sana geliyorum.
Yok hayır, ben geliyorum, hayır.
Hayır, ben geliyorum.
Hayır, ben geliyorum diyorum ya.
Biriniz gelin de hanginiz <laughs> geliyorsanız gelin.
Lütfen.
O adamların loot'una falan hiç bakamadık zaten.
O adamlar kesin bize lootunuza gitti. Sadece dikkat edin etrafınıza.
Açtım ben. Burada hiç ayak izi yok.
Tamam, alıyorum hemen kendi paketime.
Ring's not too far.
Al hacı baba.
Allah Allah.
45 left.
Onda ne var?
İhtiyacın olan her şeyi emcükleyin. Burada da heavy ammo varmış. Bak buradan heavy ammo varmış. Alabilirsin.
Aldım.
Şırınga mırınga cart curt. Ben şu arkadakine bakayım bir de. Phoenix olmayan var mı?
3-0. Rings close.
Tamam. Yok, bende poposu lazım bu.
Phoenix olmayan. 2 level çantası olmayan. 3 level kask olmayan. Burada var çünkü.
Eva 8 here.
Dur bakayım.
Hemen oradan emcükleyebilirsin.
Almost there. We are close to the ring.
Boşluk heavy'in yoksa atabilirim birazcık daha.
Yok. Aldım ben. Kaç?
Tamam.
Warning. Ring movement in progress. Ring's coming in.
Tamam oldun mu sen?
Ben zaten tamamdım ya. Phoenix olmayan varsa Serdar atabilirim bak. Bir tane Phoenix'im var.
Yok bir şey lazım bana sadece ya.
Yoksa.
Bir saniye.
Yere bir tane
Heavy lazım bana sadece.
su lazımsa şunu alabilirsiniz. Heavy ammo lazım. O da arka tarafta vardı galiba burada.
Aynen, heavy ama lazım.
Heavy bize de lazım.
Şu arka tarafta bak. Şurada olması lazım.
Şurada çanta açılmamış, ona bakıyorum.
Emin değilim.
Supply bin here.
Bu adamda ne varmış? Burada da yardık birini. Bak burada da var 100 tane heavy. Buldum.
Standard stock here. Level 2.
Burada 100 tane heavy var bu arada.
Tamam, geliyorum heavy'ye.
Okay.
Optics here. Shield cell here. Energy ammo here.
Gaz geliyor. Gaz mı artık neyimse.
Ben alalım. İnen şurada bir inen bir grup var şu tarafta.
Let's check out this area.
Bu arada ikinciyi oynuyorum Loot Hunt'ı. Daha önce oynamadım. Bak hepsinin özelliği aynı ya. Neredeyse.
Beginning ring countdown.
Alandayız.
Aynen.
Alandayız. İyi yayınlar.
Şimdi şu yukarı doğru çıkarsak yukarıdan bakabiliriz.
Kral.
Şimdi airdroplar düşmeye başlar zaten. Şu yukarı doğru gelin acılar.
Geldim geldim. Yanındayım ben.
4 squad kalmış.
Ne oluyor lan? Allah kahretsin.
Buraya yetişe gel. Harcamasaydık keşke. <laughs> Bir cazırt ettirttin bizi yani.
Yok yok, hemen doluyor zaten ya. Sorun yok.
Duvar mı kuracaktık?
Şimdi burada biraz takılın. Abi gitmeyin birazcık. Şimdi şeyde, muhtemelen etrafta adamlar zaten var. Hani biz ilk fight'e biz girersek backstep yeri olasılığımız çok yüksek. O yüzden bekleyelim, adamlar bir alan küçülsün. Onlar fight'e girsin. Kalan son takımla ya da iki takımla fight atalım.
Bir kelime var. Tüh.
Evet. Onu da çaldın zaten.
Üst kat.
Kanki.
Allah Allah.
<laughs>
Ay chat bir kilim var diye bana laf ediyorlar.
Yok pardon, hayatımı kurtardın, özür dilerim, yanlış söyledim.
Yani.
Boşluk.
Selamlar, selamlar yeni gelenler. Kadir'cim merhaba. Görüyor musun siz adam?
Hayır.
Ya bu iki
Ya şu yukarıda şurası var ya bak. Bu tarafta %100 adam var. Şehre kapanırsa ağır sıkıntı olacak. Zaten.
zaten üst kat kalmış. Biri biziz, iki kişi daha.
Size fight yapıyor galiba. Gelin abi. Seri.
He.
Seri gidelim. Onlar fight yapıyor. Ses yoksa bize biraz bir tık uzaktılar. Şurada bir tane daha airdrop var. Ona bakalım. Belki bir tane sağlam bir şey çıkar. Shotgun var ya, o bayağı iyi. Yani Kraber de iyi de.
Tın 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 tın. Vallahi ben sıkıyorum işte.
3 level armor olmayan, medkit olmayan.
Oha.
Hepsi var burada.
3 level kask yok.
Kask var daha demin. Herhalde biriniz aldınız. Şu yukarı çıkalım. Arkadan gelin abi. Come with me guys.
Burayı yukarısı değil mi?
Yok yok hayır.
Haritanın ortasına gidiyoruz.
Gel hacı gel.
Bunlar drop attı galiba ya da oyun mu attı?
O atmadı ya. Muhtemelen oyun atmış. O atmışsa da problem değil yine de.
Aa, aşağıda kutular var.
Buradan
Gelin abi.
boş ver, boş. Bir şey çıkacağını düşünmüyorum buradan. Artık loot'a ihtiyacımız yok pek de.
Serdar Bey'im yoktur meğerse. Ama aldım ben bunu.
Yok.
Barrels P2020 here.
Sıkıntı yok. Ben bekliyorum burada.
Abi buraya çıkalım yukarı.
Body optics here. Sniper.
Avantaj bize olsun.
Mermi var burada.
Heavy ammo here.
Movement in progress.
Standard open supply bin over here.
Boşluk sal sal artık ihtiyacımız yok kalmış.
We're inside the ring. Got the positional
Care package.
Ben durmam.
advantage.
Aç.
Care package incoming.
Loot bükücü ya adam. Son loot bükücü yani.
Let's get to the LZ.
Loot Master.
Aa lütfen.
Adamları gördüm bu arada.
Orası.
İşaret koy abi. Bakalım oradan nerede olduğunu.
Koydum da biz yukarıdayız, onlar aşağıda. Birazcık gelin yukarıda oynayalım. Safe küçüldüğünde onlar ortaya çıktığında önce biz sıkarız.
Çok uzaktayız.
Anam nerelerde geziyoruz?
Aa, aşağı kay.
Nerelerde geziyoruz? Allah kahretsin. Hah.
Win mi geliyor yoksa ha? Chat.
Win geliyor bence. Alanda küçülüyor. Küçülüyor.
Vallahi Serdar'a güveniyorum. Adamı gördüm.
Adamı gördüm.
Sıkma sıkma sıkma.
Need gear. Let's displace.
Sıkma.
Ya da sık şu an.
Forget that. Already on my mark. Firing for effect.
Aa vurdum.
Hacım o şey yapmayacak. Evlerin içinde olduklarından çoğuna vurmayacak yani. Keşke şu an için yemeseydim. Diyecektim ki neyse problem değil. Şu ulti şeyimiz var. Al şunu. Boşluk. Al abi şunu. Bas.
Ne?
Belki ultin açılır. Buraya attım.
Thermite grenade out.
Ultimate accelerant here.
Ha geldi adam. O. Abi. Ölüyorum. Bir dakika.
Reloading.
Canınız manınız nasıl?
Frag out.
Toplayın abi can olmayan.
Frag out. Frag out.
Kırdım ben adamı.
Ben buradayım. Benim buradan geliyor. Aynen arkadan.
Reloading.
Oha, ikisi burada.
Abi ya. Abi ya.
Ulan gelmişler.
Birini
Kader. Lan win gelemedi ya lan.
diğer ikisinin hiç armoru falan patlamamış.